Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yanımızda Dobi var. Dobi'yi bayağıdır görmemiştiniz. İlk geldiği hali videosu var. En son onu yüklemiştik zaten. Şu anda aşırı bir kilo aldı. Ben onu yaklaşık 1,5 aydır görmüyorum. Fakat yediği her şey artık bedeninde toplanmış. İlk geldiği zaman şey gibiydi. Oyuncak ayılar var ya hani böyle pofuduk duruyorlar ama içleri bomboş. Gerçekten bir oyuncak ayı gibiydi. Ama şu anda acayip güzel dolmuş. Şöyle yapalım. Hatta az şöyle yaklaşalım. O kadar güzel kilo aldı ki kışlık tüylerini atmaya başladı. Burada bakın kışlık tüyleri var. Ufak ufak gidiyor. Biz de tarıyoruz gün içinde ondan sonra. Az bir şey kaldı zaten. Kış tarafında kaldı biraz tüyleri. Şimdi yazlık moduna geçiyor. Çok güzel kilo almış. Buradan merak eden insanlar vardı. Hayvanın son durumu ne, kilo aldı mı, işte kilosu nasıl falan filan, doldu mu diye. İlk geldiğinde biraz zayıftı çünkü. Bayağı iyi kilo almış. Şu anda herhalde ortalama kilosu yine bir 65-70 civarında vardır. Bayağı yediği yarıyor. Hatta sırtını şöyle çekebilirsin yukarıda. Yani 3 karış sırtı olmuş ve dolu yani. Ama gene şunun tipine bakıyorsunuz. Bir kafaya bak, kafaya. Kafaya bak. Buruna bak. Şu kadar burnu var. Bak şu kadar. Küçücük. Çok güzel. Tam böyle dünya iyisi. Tam bir karakter. Allah. Allah şuna bak. Çekiyor musun bunları? <laughs> Yat yat. Bir daha aynı poz verir misin? Canım bir daha aynı şeyi ver. Ya şuna bak şuna. Tam bir Heidi'nin köpeği ya. Oy canım. Canım benim. Allah şuna bak. Ağza bak ağza. Ya çok iyi ya. Ya insan gerçekten bunu böyle gördü mü besleyesi gelir yani. Diyet olarak da her gün yine karbonhidrat grubundan bir şeyler yiyor. Pirinç olsun, makarna olsun, işte konserve olsun, protein grubundan da tavuk, ondan sonra sebze. Yine böyle bir beslemeyle devam ediyoruz. Yemeklerini genelde akşam serinliğinde veriyoruz. Havalar bu aralar yine ısınmaya başladı. 25-30 derece arasında bir sıcaklık var şu anda. Akşam serinde yiyorlar. Serin serin onu sindiriyorlar. Kiloları da gayet iyi diyebiliriz. Dobi'ye de bayağı yaramış yani yine bu diyet. Değil mi kızım? Bu arada erkek değil dişi. Onu da bir dipnot olarak geçeyim.
Aslında Saint Bernard'ların ana vatanı İsviçre. Bunu zaten bir önceki videoda söylemiştim. Orada dağda arama kurtarma köpeği olarak kullanılıyorlar. Bizim de illa İsviçre'de yaşamamıza gerek yok bu hayvanları beslemek için. Gönlümüze göre istediğimiz gibi bir Saint Bernard bulmuşken alalım dedik. Çünkü bu hayvanın orijinali, bu tipi çok fazla Türkiye'de yok arkadaşlar. Hani isterseniz bunun fan sayfalarına girin. İşte Facebook'ta ya da diğer sosyal medya gruplarına girin. Bu kalitede olanları çok nadir oluyor. Bulmuşken de almak istedik. Bizim daha önce vardı bir Saint Bernard'ımız fakat bir hastalıktan dolayı kendisini kaybettik. Yine 2-3 sene oldu. 2-3 sene içinde bizi yine heyecanlandıran ve Saint Bernard'a bağlayan tek Saint Bernard Dobi oldu diyebiliriz arkadaşlar. Onu çok seviyoruz ve iyi olması için de elimizden geleni yapıyoruz burada. Evet, bu videoyu da burada ufak ufak kapatayım. Size Dobi'nin halini göstermek istemiştim. Bir önceki videoda biraz zayıf gözüküyordu ama şimdi maşallah şey gibi, inek gibi, simental ineği gibi <laughs> olmuş. Rengi de zaten simental ineğine benziyor. Evet. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Dobi'ye selam ver. Bak bak bak, selam veriyor. Görüşürüz diyorlar. Hadi yat bir daha yat. Yat bir daha. Hı. Bak. Hadi görüşürüz de. Dobi hepinizi selamlıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.